Arkadaşlar bugün Oyuncu Kuzenler'de GTA 3 çekeceğiz. Bölüm 1. GTA 3 bölüm 1.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Güzel bir oyuna benziyor. Daha yeni yükledim. Gangstar Vegas'tan güzel. Google'da Ceptenet diye bir yer var. Oradan yükleyebilirsiniz. Bende donmuyor ama videoda donabilir. Bildiğimiz adamlar GTA'yı tablete geçirmiş. 4 çıkarız. Tablette 4 de var da işte biz bulamadık. Bulursanız yorumlarda linkini atın. Size demiştik biz özel günlerde video koyuyoruz. Allah'ın izniyle koymaya devam edeceğiz. Bu anda video kuzenimle ben çekiyorum. Kuzenim bilgisayardan çekiyor. Tableti iOS. O yüzden bir şey bulamadık. Arabayı müthiş sürüyorum ya.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Koş dayı, koş dayı. Bölüm 1'i bitirelim. Videoyu kapatacağım. Keseceğim. Tamam dayı hadi geç ya. Üstümüzü mü değiştirdik lan? Sadece buymuş. Biz de bir şey sandık.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably
Frenle geriye gidiyoruz. Böyle bir şey var mı ya? Bazen videolarımda ses gelebiliyor. O kardeşimin bazen de babam bağırıyor bana. Yok babam bağırmıyor pardon. Bazen de babam sesi geliyor. O yüzden ondan dolayı özür dilerim şimdi. <coughs> Kornamız da güzelmiş.
This is Luigi's club. Let's go around the Back and use the service door. Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
GTA 3'ü bitirirsek Gangstar çekeceğim. Gangstar 4. Kesseydik. Aha varmış, tamam, görmemişim ya. Dayı senin arabanı ödünç alacağım.
Hey, my car.
Vay artiste bak, hadi görüşürüz dayı.
Drive slower.
Şu bölümde bir bitmedi ya. Patla. Gidiyor mu? Tipi ne diyor?
Get off the road!
Hadi ya.
Hi, I'm Missy.
Onun koyacağız sonra. Uf adamı. Nesi çıkıyor? Yapan harika ya. Keşke bize böyle bir oyun yapsa. Araba uçtu, ne güç varsa da. Çekmemizi tavsiye ettiğiniz oyunları yorumlarda atın. Çok konuşmamı sevmiyorsanız da yorumlarda atın. Konuşmayız gerekirse. Hadi ya yürü git. Evet, 1500 lira verdi. Bölüm 1'de arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay.